iki bin iki tarihinde Amerika Irak'a saldırmaya hazırlanıyor. Küçük George Bush zamanı, onun başkanlığı zamanı. Türkiye stratejik açıdan, jeostratejik açıdan, yani askeri birliklerini konumlandırması ve Türk sınırından da kuzeyden de Irak'a girmesi planları içerisinde son derece önemli bir ülke. Bu sayede Irak'ı iki ateş arasına almış olacaklar. Bir güneyden Basra Körfezi'nden girecekler, bir de kuzeyden Türkiye üzerinden. İşte bunun için Türkiye'nin meclisten karar çıkartıp adına tezkere dediğimiz Türk topraklarında yabancı devletlere ait birliklerin konuşlanmasına izin vermesi gerekiyor. Hukuken bu sorumlu. bir Mart günü bu meclis kararı tezkeresi onaylandı. Bu da üçte iki çoğunluk gerektirdiği için e, gereken çoğunluğa ulaşamadı. Muhalefet partileri blok olarak hayır oyu verdiler. Henüz daha bir iki aylık çok taze iktidar AK Partisi içerisinde, AK Parti içerisinden de önemli sayıda milletvekili hayır oyu verince gerekli çoğunluğa ulaşamadı ve bu bir Mart tezkeresi diye tarihe geçmiş olan Amerikan askerlerinin Türk topraklarında konuşlanmasına ve buradan Irak'a harekat düzenlemesine izin veren kanun hükmündeki bu metin kabul edilmemiş oldu. Amerika'nın işi bir parça zorlaştı. İki cephe yerine güneyden Basra üzerinden sadece tek cephe açmak mecburiyetinde kaldı. Buraya kadar olan ansiklopedik bilgiydi. Kritik olan konu şudur. Bu tezkerenin geçmesini dönemin siyasi güç odakları içerisinde kimler istedi, kimler istemedi? Mesela C H P'nin gerçek niyeti neydi? Hayır oyu vermekle beraber. Mesela bu tezkerenin oylanması konusunda henüz daha bir, tabii Kasım ayında iktidar olmuşlardı. Demin iki bin iki dedim, düzeltiyorum. Kasım iki bin ikide AK Parti seçimleri kazandı, iktidar oldu. Hatta Tayyip Erdoğan siyasi yasaklı olduğu için başbakanlığı üstlenememişti. Geçici olarak Abdullah Gül'dü başbakan. bir Mart tezkeresi iki bin üç senesinde yaşandı. Yani AK Parti daha dört aylık iktidarken. AK Parti'nin, daha doğrusu özellikle Tayyip Erdoğan'ın şahsının gerçek niyeti neydi? Bu henüz daha bitiremediğim, benim bir kitap çalışmamın da bir alt başlığı olarak, konularından biri olarak yer aldığı için, yani şunu kendime güvenerek rahatlıkla söylüyorum. Tayyip Erdoğan görünürde AK Parti tezkerenin geçmesini istediğinden ötürü, resmi politikası olduğundan ötürü Evet, bu tezkere geçmelidir diyordu ama konunun detaylarına girdiğimiz vakit ki şimdi zaman müsaadesizliği nedeniyle onu yapamıyorum. Gerçekten Tayyip Erdoğan'ın tezkerenin geçmesi isteğine sahip olup olmadığı konusunda, yani bu konuda kitap yazmakta olan biri olarak eğer bunu ukalalık addetmezseniz benim ciddi şüphelerim var. Ama bunlar detaylara ait somut gelişmelerle ilgili giremiyorum onlara. Sadece hükmümü paylaşıyorum burada. Yani gerçekten geçmesini istedi mi yoksa Amerika ile çok fazla ülke menfaatleri haleldar olmasın, gerilmeyelim diye bir çeşit tavşana kaç tazıya tut uygulayıp el altından buna e, AK Parti milletvekillerinin bir kısmını manipüle ederek engel mi oldu? Bence bu ileride tarihçileri bir hayli uğraştıracak olan bir konudur. Mesela dönemin T S K'sı önemli siyasi güç odaklarından bir tanesiydi. Daha askeri vesayet Türkiye'de son derece zindeydi, güçlüydü. Bu konuda gerçek tavırları neydi? Bence o da araştırılmaya muhtaç. Çünkü her iki teze de destek verecek olan ortada tarihi malzemeler var. Hatta aynı durum C H P için de söz konusu.